Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Amazfit GTR akıllı saati almanız için birkaç nedenden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Ürünü ilk aldığımda benim en çok hoşuma giden üründe herhangi bir parmak izinin kalmaması beni çok mutlu etti. Gerçekten çoğu kullanıcının hoşuna gidecektir. Üründe yaz, kış, denizden çık, havuzdan çık, gir, herhangi bir durum söz konusu olsun, ürüne dokun, bas parmağınla herhangi bir parmak izi kalmıyor. Çok güzel bir özellik. Çoğu kullanıcının hoşuna gidecektir. Bir güzel özellik ise üründe, çünkü piyasada çok akıllı saatler bulunmakta. Bazılarının kordonları montalı. Montalı olduğu için bu durumda da herhangi bir kordon değişikliği yok. Bu ürünün şu anda piyasada siyah ve kahverengi orijinal deri seçenekleri mevcut. Ama siz buradan kordonları çıkartıp sizin kendi koleksiyonunuzda olan ya da kendi beğendiğiniz farklı renkteki bir kordonu rahatlıkla takabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Çoğu kullanıcının da hoşuna gidiyor. Güzel bir özellik. Üründe çok güçlü bir titreşim durumu bulunmakta. Örnek veriyorum. Alarm kurma durumunda ya da herhangi bir bildiri geldiğinde, WhatsApp'ı telefona entegre ettiğinizde WhatsApp'a bildiri geldiğinde bu cihazdaki titreşim beni benden aldı. Biz şu anda bir denemelik bir alarm kurduk. Alarm şu an titreme geldi. Şu an şekerleme yazıyor. Bakın alarm. Ürün o kadar güçlü bir titremesi var ki zaten bence bu ürünün en güzel özelliği bu. Emin olun sabahları zor kalkanlar için telefon böyle kol saatindeyken şu an titreşimi çok... Gelelim çoğu kullanıcı için, özellikle suyun altında yaşayanlar için diyelim, suyun altında. Ürünün en güzel özelliği suyun altındayken 5 atm, bakın 50 metreye kadar su geçirmezlik özelliği bulunmakta. Kordonlar da orijinal deri olduğu için suda herhangi bir olumsuz durum söz konusu olmama durumu yoktur. Bunu da sizlere ekstradan belirteyim. Suyun altında cihazı, gerek fener durumu vardı şurada göstermiştim ya. Ürünün fenerini örnek veriyorum, rahatlıkla kullanabilirsiniz suyun altında. Daha da aydınlatıp böyle ürünü ışık sayesinde, yani bu üründeki ışık sayesinde ortamı daha da karanlık ortamı daha da aydınlatma durumunu söz konusu oluyor. Bunu da ekstradan söyledim ben. Bakın bu fener olayını. Sonuçta suyun altında bu ürünü kullanmak bazı kullanıcının gerçekten de çok hoşuna gidecek. Gelecek olursak pusula, kronometre, sayaç, telefonumu bul. Bunu zaten telefonun bulu zaten detaylı incelemesini bir sonraki videomuzda yapacağız. Buradaki sensörlere baktığımızda bunun dışında ivme ölçer, jiroskop, kalp atış hızı sensörü, ortam ışığı sensörü, pusula, barometre. Bu sensörlerin de olması için bu ürünler almanız için gerçekten çok güzel olumlu özellikler. Çoğu kullanıcının da gerçekten işine yarayacak özellikler.
Güzel yanı da bildirimlere girdiğimizde gerek SMS gerek WhatsApp'a bağlantı kurduğumuzda üründen WhatsApp'tan gelen bildirimleri rahat hızlı bir şekilde okuyabiliyoruz. Ayrıca SMS, cep telefonunuza gelen SMS'leri bu ürüne entegre ettiğimiz için telefonla uğraşmadan titreşim özelliği sayesinde gerek WhatsApp bildirimleri gerek cep telefonu SMS bildirimlerini rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Evet, bugün de sizlere Amazfit GTR akıllı saatin almanız için birkaç nedenden bahsettik. Ve bununla alakalı bu ürünleri almak isteyenler varsa, kafanıza takılan soru işaretleri varsa videoların altına yazın. Biz de hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Ve bu üründen kullananlar varsa ürünün artı ve eksi yönlerini videoların altında paylaşsınlar. Gerçekten bu üründen almak isteyenlere çok yardımcı oluyor. Kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.